Ya çarptım. Yes. Kertenkele istiyorum ben. Ah tüh, unuttum ya. Kaç gündür balıklara yem vermiyordum. Şimdi gideyim de vereyim. Açlıktan ölmesinler. Gelin bakalım tatlı balıklar. Tatlı balıklarım benim. Hop, alın bakalım. Alın bakalım. Aa, parmağım akrabıma sıkıştı. Aa, çok acıyor. Anne, anne, anne.
Oldu Beren?
Balıklara yem verecektim ki elim akrabıma sıkıştı.
<gasps> Aa, buraya mı sıkıştı?
Evet.
Ay bu da çok acıtıyor. Geçen benim elimde çok benim elimde sıkışmıştı. Çok acıtmıştı.
Çok acıyor.
Dur bakayım eline.
Anne parmağım çok acıyor.
Bakayım parmağına. <gasps> Beren bu ne?
Elim şişmiş.
İnanmıyorum. Eline ne oldu bu böyle? Bu kadar olacağını düşünmedim ben.
Ben de.
Bakayım. Aman ya Rabbim. Akvaryumdan ne kadar çok şişmiş elin.
Aynen. Demek ki bayağı bir hileli.
Sen buraya otur. Sen buraya otur, tamam mı?
Tamam.
Ben bekle.
Tamam.
Şimdi sana krem yara bandı falan getireceğim, tamam mı?
Tamam.
Bekle sen burada, kımıldama.
Tamam. Tamam. Anne çok acıyor.
<gasps> Ay yara bandı getirdim. Bekle hemen bir krem sürelim, tamam mı?
Tamam.
Bekle şu kremden biraz süreyim ben. <gasps> Ah bu nasıl bu kadar şişmiş?
Ah çok acıyor.
İnanamıyorum.
Ah yakıyor.
Akvaryumun kapağından bu kadar şişer mi kızım? Sen başka bir şey mi yaptın yoksa?
Yakıyor. Yo, balıklara yemini verdim. Akrabıma elim sıkıştı.
İnanmıyorum sana. Getir getir. Allah'ım. Tamam ben şimdi yara bandını, bak yara bandını taktım ya.
Ah elim çok acıyor.
Krem de sürdüm. Şimdi düzelir, tamam mı? Korkma, panik olma.
Tamam.
Şimdi geçer. Çok mu acıyor?
Çok acıyor.
Doktora mı gitsek acaba?
Hayır gitmeyelim. Çok korkuyorum ben.
Tamam o zaman biraz bekleyelim, geçer, tamam mı?
Tamam. Anne çok acıyor elim.
Tamam bir buz da koyalım, olmadı bakalım, geçmezse doktora gideceğiz artık, tamam mı?
Tamam. Hayır gitmeyeceğiz. Evde iyileştireceğiz.
Tamam bir bakalım.
Oldu.
Beren geçti mi biraz?
Evet geçti. Elimin şişliği geçti.
Oo çok sevindim. Tamam biraz daha dikkat et bak, indi şişlik falan kalmadı.
Tamam.
Daha dikkatli ol, tamam mı bir dahaki sefere?
Tamam. Tamam anne.
Bana söyle, beraber yapalım, tamam mı? Ben sana yardımcı olurum.
Tamam.
Tamam hadi dikkatli ol bir dahaki sefere.
Tamam bay bay.